Hem az malzemeli hem de pratik bir ara sıcak arıyorsanız doğru yerdesiniz. Gözlerinizi ayırmayın. İlk işlem kadayıfları yağlıyoruz. Taze kadayıf, erimiş sade yağ. Kullanacağım peynir az tuzlu olduğu için kadayıfları ekstra tuzluyorum. Hepsini yedirelim. İşin en zor kısmı bitti. Bir parça kadayıf alıyorum. Düz bir zeminde hafiften şöyle açın. Bir parça dil peyniri ve sarıyorum. Hafiften sıkıştırıyorum. Şimdi bunları buzdolabına kaldıracağım. Ben ne zaman pişirmek istersem o zamana kadar. Yani servisten hemen önce pişireceksiniz. Ben şimdi pişireceğim. <laughs> Tepsiye diziyorum, sonra fırına atıyorum. Abone ol. 15 dakikada işlem tamam. Üstlerine biraz bal, biraz çörek otu, biraz kavrulmuş susam ve tadı dengelemesi için çok az pul biber. Yeme de yanında yat. Muhteşem olmuş.